Merhaba arkadaşlar, Horizon Zero Dawn'da Ecelin Kapısı ana görevindeyiz. Harita üzerinde lokasyonu burada. Sol tarafta burada ana görev hikayesi için gidiyorsunuz. Latopolis diye bir lokasyon. Mağaranın içine giriyorsunuz ki haritada bakacak olursak birinci katman, ikinci katman diye biz birinci katmandayız şu anda. Bu köşedeyiz. Şöyle bir yere geliyoruz. Kapının şifresi gerekiyor. Burada şu soldaki datayı okuttuğunuzda yaramaz düşünceler. Okuttuktan sonra defterden veri noktaları, istiyorsanız benim videodan da bakabilirsiniz. Bakmanıza gerek yok. Burada en sonda yaramaz düşüncelere geldiğinizde yetmiş dört seksen iki yazıyor. Şifre bu arkadaşlar. Girelim şifreyi. yetmiş dört seksen iki.
There we go.
Bu şekilde kapıyı açabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.